Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Kıymetli izleyicilerim, bugün yine hayvanlarımıza bakmak için kümesimizin olduğu bölgeye geldik. Hafta sonu hayvanlarımızda yine bir ilaçlama yapılacak. Koruyucu bir ilaçlama. Dolayısıyla duyuru kağıtlarını kapılarımıza asmışlar. Herkes kaç tane hayvanı varsa sadece adedini söylüyor. Ona göre ilacını alıyor, ayrılıyor. Koruyucu bir ilaçlama yapıyoruz. Biz de kaç tane hayvanımız varsa onları yazacağız. Daha sonra o listelere kaydediliyor. İki farklı noktada güvercin bakıyorum burada. Bu güvercinlerin şimdi önce dışarıdakileri sizlerle paylaşmak istiyorum. Sonra içeridekileri. İki farklı noktada güvercin bakıyoruz. Biri dışarıda, diğeri de içeride. Şimdi önce dışarıdakileri sizlerle paylaşmak istiyorum. Bunlar dışarıdaki güvercinlerimiz. Bir gün önce yemlerinin tamamını bitirmişlerdi. Dün biraz fazla verdim. Bugüne kalmış. Dolayısıyla bugün biraz az vereceğim ki yarına yemlerinin tamamını bitirsinler. Evet, şöyle yarım ettik. Şimdi sularını değiştireceğim. Suların bitmesini beklemiyorum. 2 günde bir sularını tazeliyorum. Yaz günü mantar enfeksiyonu olur, kokuşma olur, bakteri ürer içerisinde, gerek yok. Onun için en geç 2 günde bir hayvanlarımızın sularını değiştirmeye çalışıyorum. Daha önce bu kuşlarımız uçuyorlardı. Ama bu ara uçurmayacağız şimdi bir ay. Daha sonra uçuş videolarını da yine sizlerle paylaşırız. Tüm hayvanlarımız için belirlenmiş bir yem ölçü oranı var. Onlara uymaya çalışıyorum. Bunlara yarım tastı. Bu tas tam dolu değildi. Yarıya kadar boşalttım. Dolayısıyla bu yem onlara yarın ben gelinceye kadar yetmesi gerekiyor. Artarsa biraz daha azaltacağız. Yeterse sıkıntı yok. Evet, sularını da değiştirdim. Şimdi içerideki güvercinlere geçiyorum.
Evet, içerideki güvercinlerimiz yemlerini bitirmiş sayılır. Çok az kalmış. Ama onlara da şimdi bir tas veriyoruz. Tam bitirmedikleri için yemi zayi etmesinler diye tam bir tas dolu dolu vermeyeceğim. Biraz eksik bırakacağım. Bu ara aşağıda iki tane yavru var. İki tane de şurada var. Orada bir tanesi kuluçkada. Şurada bir tanesi kuluçkada. Hemen sol tarafında bir tanesi yine kuluçkada. Şurada da 3. Bir tane de yukarıda 4. Şurada bir tane daha olması gerekiyordu ama onu birkaç gündür göremiyorum. Posta güvercini, beyaz bir çift. Herhalde arkadaşla beraber bakıyorduk buraya. Arkadaş onu bir başkasına verdi. Ama ben en son geldiğimde burada bir çift daha güvercin vardı. Hayırlısı olsun. Ben şimdi bu yemi doldurup geleyim. Bunlara tekrar yemi nasıl verdiğimizi sizlerle paylaşırım. Suluğu da kapının oraya aldım ki onu da değiştireceğim. Hem içerisi de böyle bir hava sirkülasyonu yapsın diye. Evet, şimdi burada videomuzu durduruyorum. Evet, şimdi güvercinlerimize yemini veriyoruz. Evet, bir tas dolusu yemlerini verdik. Kuluçkadaki anneler de diğerleri de hemen geldiler. Yemleri yiyorlar. Şimdi bunlar yemlerini yerken ben de suluklarını değiştireceğim. Evet, annemizi görüyorsunuz. Yavrusunu besliyor. Yemini yedi. Onun için hayvanlarda düzenli olarak her gün yem su olayı gerçekleştirilmesi gerekiyor. Kapalı ortamda, kapalı mekanda baktığımız için hayvanları, kapalı mekan derken tel kafeslerin içerisinde uçurmaya çalışsak da her zaman sürekli dışarıda kalmıyorlar. Dolayısıyla hayvanlarımızı sürekli düzenli olarak yemini suyunu kontrol edip vermemiz gerekiyor.
Bu iri olan yavru annenin tüm besinlerini almaya çalışıyor. Diğerini besleyemedi. Yarın Bu kuşları yemlediğimde iri olanı ayıracağım. Önce küçüğü yemlesin. Daha sonra diğerini. İri olanı ayırdığımda tabii ki mecburen küçüğü beslemiş olacak anne. Şu anda iri olan karnını doyurdu ama diğer ufaklık yuvadan da dışarıya düştü. Dışarıya geldi. Terslemeye döndü ve o şekilde kaldı. Kalkamıyor. Hemen yan taraftakine bakıyoruz. Anne düzenli olarak her iki yavruyu da besliyor. Önce birini besledi, sonra diğerini besledi. Her ikisinin de kursağı dolu. Burada ise diğer yavru düştüğü yerden, yattığı yerden daha henüz kalkamadı. Onu kaldırıp yuvasının içine koyacağım. Dediğim gibi yarın onun beslemesine dikkat edeceğim. Anne önce onu beslesin. Bakın burada baba besleme yapıyor şimdi. Önce diğerini besledi, sonra diğerini besledi. Evet, benim müdahaleme kalmadan yavru kendisi kalkabildi. Şu anda yuvaya doğru gitmeye çalışıyor. Muhtemelen anne bir daha besleme yapmaya gidiyor ama bakalım ne yapacak. Eğer küçük olanı beslemezse büyüğü mecburen ayıracağım. Evet, aynen. Siz de görüyorsunuz, hemen büyük olan gitti. Anneden yine besin alıyor. Ufaklık kaldı. Şimdi gidip büyüğü oradan ayıracağım. Şimdi büyük olanı ayırdım. Sadece küçük olan kaldı. Ancak anne şu anda sadece gözlemliyor. Diğer yavruyu da onların yine görebileceği bir yere koydum. Çok da uzağa değil. Ancak yavruyu beslemiyor. Dur bakalım, biraz bekleyelim.
Yem yedi, su içti. Şu anda diğer yavruyu beslemek için gitti. Ancak muhtemelen büyük olan yavruyu arıyor. Diğer yavruyu göremeyince küçüklüğü beslemedi. Bekliyor şimdi orada. Bakalım, sen onu besleyinceye kadar ben de burada bekleyeceğim. Diğer yavrunu senin yanına bırakmayacağım. Evet, şu anda onu beslemesi için yavru müdahale ediyor ama annenin çok da umurunda değil. Maalesef o yavruyu beslemiyor. Evet, diğer ebeveyn geldi. Şu anda o beslemeye çalışıyor. Evet, biraz besledi. Hadi biraz daha besle onu. Evet kıymetli izleyicilerim, eğer sizler de bu şekilde kuş bakıyorsanız, kuşunuz yavrular arasında ayrım yapıyorsa veyahut da bir tanesi uyanık hemen önce o atlıyorsa, yem verdiğinizde veya vermeden önce diğer büyük olan yavruyu ayırın. Anne diğerini besledikten sonra diğer yavruyu yanına bırakın. Dolayısıyla her ikisi de beslenmiş olacaktır.
Anne veya baba hangisi besliyorsa artık ilk başta küçük yavrunun beslenmesine dikkat etmek lazım. Ben de yarından sonra önümüzdeki günlerde o uygulamayı yaptığımda onu da yine sizlerle paylaşacağım. Evet, yavrumuz daha hala doymamış. Yiyecek istiyor. Annenin hiç de umurunda değil. Muhtemelen bu yavruyu gözden çıkardı. İlgilenmesek belki yakında. Yavru da hala ısrarla bıkmadan anneden yiyecek istiyor. O da çok bu noktada istekli değil. Diğer yavruyu bırakalım bakalım tekrar geriye ne olacak. Diğer yavruyu bıraktım. Neredeyse ötekinin iki katı gördüğünüz gibi. Yani yavrular arasında bu kadar zaman farkı olmaması gerekiyor. Neyse, yarın diğer uygulamayı da yine sizlerle paylaşırım. Evet kıymetli izleyicilerim, her nerede hangi şartlarda yaşıyor veya yaşatılıyorsanız bir sonraki videoda görüşünceye kadar değil, her zaman sağlıklı ve mutlu olun. Görüşmek üzere, hoşça kalın.